Altıncı haftanın ilk dersine hoş geldiniz. Bugün kitabımızın on yedinci sayfasındaki on yedi numaralı parçamızı seslendireceğiz. Seslendireceğimiz bu parça Ludwig van Beethoven'ın dokuzuncu Senfonisi'nin son bölümünün çok bilindik bir teması. Parçamızın içerisinde karşılaşacağımız bazı ritmik öğeler var. Bunlardan biri de noktalı dörtlük. Bir dörtlük nota bildiğiniz gibi bir vuruşa eşit. Nokta geldiği zaman notamız yarısı kadar daha uzadığı için noktalı dörtlük bir buçuk vuruş olarak değerlendiriliyor. Sonrasında gelen yarım vuruşla beraber iki notamız iki vuruşluk bir nota sistemini oluşturmuş oluyor. Dördüncü, sekizinci ve on altıncı ölçülerde göreceğiniz bu ritmik yapı parçamızın karakteristik özelliklerinden biri olarak görülebilir. Ayrıca onuncu ve on birinci ölçülerimizde dörtlük notaların hemen arkasından gelen ikili sekizlik notaları göreceksiniz. Bu notalar dörtlük notalar gibi bir vuruş değil, yarımşar vuruş olarak çalınacak ve ikisi beraber bir vuruş içerisinde seslendirilecekler. İsterseniz hemen parçamıza geçelim. Bu meşhur melodiyle beraber altıncı haftamızın ilk dersinin sonuna geldik. Sizlerden videolarınızı çekmenizi ve bana göndermenizi rica ediyorum. Hepinize iyi günler.